Selamlar, dil ve konuşma terapisti'nin bir günü part 2 videosuyla karşınızdayım. Mekanıma gelip eşyalarımı yerleştirdim. Bilgisayarım şarjının olmadığını fark edip hemen şöyle bir şarjı taktım. Sonra öğrencimi aldım, materyallerimi aldım. Çalışırken güneşi selamladık. Molamızda arkadaşlarımıza iki hasbihal. Yapılan ödevler kontrol edilip yeni çıktılar alınıp terapiye tekrar geçildi. 4 terapi seansının ardından karnım guruldadı, dedim bir yemeğe gidelim. Yine bir hasbihalden sonra dışarı çıkmaya karar verdik. Yutma terapisi yapabileceğini iddia eden fizyoterapist arkadaşımla birlikte resmi gazeteyi okuyup dışarı çıktık. Fiyatları artan ürünlere bakıp üzüldük. 3 çikolatanın 30 TL oluşuna ağladık. Sonra dışarıda bir anda yağmur yağmaya başladı. Sonra fizyoterapiste neden yutma terapisi yapmaması gerektiğinden şöyle bir bahsettim. Seanslara girdik çıktık girdik. Yine hasbihal, yine terapi. Aramda üretim yapmaya devam ettim. Son seansa girdikten sonra eşyalarımı hızlıca toparladım. Çocuklarla oyun oynadık. Otobüsümün yolunu tuttum. Dağımı çok özledim. Dağ havasını içime çekince rahatladım. Videoyu beğenmeyi de unutmadım.